Arkadaşlar merhaba. Sistemi toplamıştım ve sistemimdeki ekran kartı için ekran kartı destek aparatı aldım. Rampage'in Trim X10 modeli. Şimdi bir kutusunu açalım. Şöyle bir şey çıkıyor. Bir de destek aparatının kendisi çıkıyor. Şöyle poşetten çıkartalım. Bu şekilde gözüküyor. Arkası böyle. Şurada da RGB girişi var. Bu şekilde. Şimdi kasaya takalım. Burada net gözüküyor mu bilmiyorum ama JARGB V2 2 bölümüne takacağız. Takacağımız kablo bu. Şimdi takıyoruz. Yani net gözüküyor mu bilmiyorum ama elimden gözüküyor mu? Şöyle burası. Şöyle yapayım. Biraz zor takılan bir kablo. Ve taktık. Kabloyu RGB girişine taktıktan sonra destek aparatını şöyle ekran kartının altına doğru getiriyoruz. Hemen tuttu gördüğünüz gibi mıknatıs. Şöyle hafif bir ayarlıyoruz. Evet, güzel oldu. Buradan vidasını gevşetiyoruz. Hemen gevşedi. Şunu yukarı kaldırıyoruz. Şöyle tutayım. Sonra vidayı geri sıkıyoruz. Evet, oldu. Şimdi bilgisayarı çalıştıralım. Ve bilgisayarımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bir de karanlıkta bakalım. Karanlıkta da bu şekilde gözüküyor. Ekran kartı destek aparatı MSI Center uygulamasıyla da uyumlu arkadaşlar. RGB'si yani değişiyor. Şöyle göz atalım.